Evet, Cide'deyiz. Doğalgaz çalışmaları yapan ekipleri ziyaret ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz hepinize. Öncelikle Cide'mize doğalgaz hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Kastamonumuzda doğalgaz olmayan ilçelerimizle ilgili çalışma başladı. Biliyorsunuz Ocak ayında yapmış olduğumuz açıklamada tüm ilçelerimizi, kalan doğalgaz bulunmayan ilçelerimize dört yıl içerisinde doğalgazı getireceğimizi ifade etmiştik. Bu yıl Abana, Bozkurt, Cide ve İnebolu ilçelerimizde doğalgaz çalışmaları başladı ve e, dağıtım şirketi çalışmaya devam ediyor. Cide'mizde on kilometre doğalgaz hattı planlanmıştı. iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapımı planlanmıştı. Daha sonraki görüşmelerimiz neticesinde bu on kilometreye iki buçuk kilometre daha ilave edilmek suretiyle özellikle çarşı merkezi ve işte Cide'mizin içerisinden geçen derenin sağı solundaki evler de bu e, altyapı çalışmalarına ilave edilmiş oldu. Böylece iki bin yirmi iki yılı içerisinde inşallah bu çalışmanın tamamlanmasıyla birlikte on bir bin su abonesi var. Su abonesi üzerinden gidersek eğer yaklaşık bu yüzde kırk ikisine inşallah hitap edecek bir altyapı çalışması gerçekleştirilmiş olacak. dört bin beş yüz seksen üç aboneyi işte doğalgazını alabileceği bir <coughs> altyapı çalışmasını inşallah iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlamış olacağız. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Enerji Bakanımıza, Kargaz yetkililerine teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, çalışanlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren de kalan ilçemizin geri kalan bölümünde çalışmalar hızla devam edecek ve e, Cide'mizin inşallah tümüne önümüzdeki dönemde de hitap edecek çalışmayı gerçekleştirmiş olacağız diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, tamamına yakın olanla ilgili bir tarih var mı?
Yani onu, bu çalışmalar bir devam etsin. Önümüzü bir görelim. Bunlar bir bitsin. Ondan sonra inşallah paylaşılır.
Şu an sahil ilçelerine yapılıyor. Abana, Bozkurt, işte İnebolu, Cide.
Hı hı.
Bu Kastamonu'nun tüm ilçelerine kapsayacak mı?
Tabii ki işte konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi Ocak ayında açıkladık.
Evet.
Dedi ki kalan on beş, şu anda beş ilçede merkez ve dört ilçemizde doğalgaz kullanımı var. Onu da açıklayayım isterseniz. E, nüfusumuzun yaklaşık Kastamonu e, merkez ve on dokuz ilçemizde E, ilçe merkezli, il ve ilçe merkezlerinde yaşayan nüfusumuzun yüzde yetmiş beşi şu anda doğalgaz kullanıyor. Yani yüz seksen bin nüfus doğalgaz kullanıyor. Geriye kalan altmış bin nüfusumuz var on beş ilçede. Bu on beş ilçedeki çalışmalar da şu anda dört ilçede bu yıl itibariyle başladı ve dört yıl içerisinde de geriye kalan tüm ilçelerimizi doğalgaz çalışmalarını başlatmış olacağız.
Teşekkür ederiz.
Evet, tekrar hayırlı olsun diyorum.